Alo buyur.
O nasıl ses lan? Kalkmadın mı daha?
Aa, kalktım baba.
De gel. Bilmem mi ben malımı? Oraya geliyorum. Havaalanından alırsın beni.
Tabii baba alırım. Sen saatini söyle.
Gelmeyip de ne yapacaktım Mahsun? Bu iki adam aylardır bana iyi bir haber getirmedi.
Kolay değil Salman ağam. Buralar karışık. Ben görüyorum sabah erkenden ikisi çıkıp gidiyor. Hatta Şirzad'ın gelmediği geceler oluyor. Sabah erken bitkin halde geliyor.
Bakmadığımız yer kalmadı baba.
Sus. Ah ben genç olacaktım ki.
Ben bir mutfağa bakayım, sofrayı kurdurayım.
Bugün şu Mirat Bey'in evine gidelim. Bir acı kahvesini içelim bakalım hele.
Baba adam bize soğuk. İstemiyor görüşmek.
İşte ben de onu diyorum. Hediyesini gönderdik. Açıp bir teşekkür bile etmedi. Bir çift lafım olacak ona benim. Ağaları bacımın kızını üç ayda bulup cezasını kesti. Erkek işte onlar.
Baba onu bulmak kolay. Mersin büyük bir yer değil ki.
Kes. Yüzümü yerden kaldıramadım. Beceriksizler. Yarın şu istihbarattaki adamın yanına gidelim. Belki bir yere kayıt kuyut yapmıştır.
Hele bir şey olsa haber verecekti ya.
Akıllı ol oğlum. El elin eşeğini ıslık çalarak ararmış. Yoklayacaksın, sıkıştıracaksın ki adamı çalışsın.
Hani kedilerin maması?
Ay ben onu soğumaya bıraktıydım ya, dur. Al bakalım. Ay Deniz abla ya, aslında biz yıkasaydık Serdem'le.
Yok canım. Bizim Mirat'la en büyük zevkimiz bulaşık yıkamaktır. Değil mi?
Tabii canım. Mutluluk bazen...
Yan yana bulaşık yıkamaktır. Hadi siz geçin bahçeye, çaylarınızı alın, biz de geliyoruz.
Tamam. E, şunu mu vereyim?
Ev burası he mi? Bayağı konak gibi. Çocuk neyin nesi?
Bilmem.
Ne yapıyorsun burada sen? Evin nerede?
Burası.
Kimin çocuğusun sen?
Annemin.
Annenin. Kim senin annen baban?
Annem Deniz, babam Alihan ama o burada yok.
Mirat'ın karısı Deniz.
Hayır. Annemle Mirat amcam arkadaş.
Ne diyor bu çocuk?
Mirat amcamın karısı Selma abla.
Yani senin annen Mirat'la evli değil.
Dedim ya, onun karısı Selma abla. Bir de hamile.
Hamile.
O gece Mirat Bey de oradaydı değil mi? Kızı hastaneye götürdüğümüzde gördü.
Yani görmüştür herhalde. Konağın karşısındaydı karavan.
Kız bebekleri olacak. Umut koyacaklar adını.
Ne diyor bu çocuk Şirzat? Hani karısına verdiydiniz hediyeyi?
Verdik baba.
E, genç değil diyordun.
Ya dul kadını almıştır demedim mi baba? Kadın bir daha hamile kalmıştır.
Evli değil diyor. Duymadın mı?
İşte orada Selma abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.